Kıyamet. Kaçış. Nereye kaçıyorsa. Amerikan sinemasının kıyamet işlendiği zaman sürekli bir şeylerden kaçılan senaryo konsepti iki bin on ikide de karşımıza çıkıyor. Sudan, sabundan, lavdan, depremden, uranyumdan, protondan koşarak kaçan kahramanlarımız aha bu kapıyı kapatıp felaketten kurtuluyorlar. Artık biliyoruz ki divan edebiyatının nasıl gülleri bülbülleri varsa felaket filmlerinin de baba ve koca olarak başarısız olmuş kahramanları, açgözlü ve bencil olmayı canıyla ödeyen kötü adamlar, Amerikan başkanı ve sözlerine bir türlü inanılmayan bilim adamları var. iki bin on iki adlı bu yapımda da Hollywood'un klasik sahnelerinden bir tanesine daha tanıklık ediyoruz. Resmi ağızlar diyor ki ey ahali, Brooklyn'in oralara, Nicholas'ın yaylasına gitmeyin. Tabi bu açıklama bütün şehir ebesininkini tersten gördüğü sıralarda yapılıyor. Hikayenin merkezindeki aile tam evden çıkıp gideceği sırada içeriden bir havlama sesi geliyor. Ne oldu? Köpek kaldı. Evin sümsük oğlu hemen Simon diye bağırıyor. Tabi baba Türk olsa sıçtırtma Simon'ına yürü diyecek ama olay işte tam da bu yüzden Amerika'da geçiyor. Bir klişe de aha bu zatı muhteremin başına geliyor. Kendisi bilim adamı. Bizimki tsunami geliyor, nehir taştı, baraj çöktü dedikçe bir şey olmaz be güzelim, atın ölümü arpadan olsun moduna girip bir de eve git ve biraz dinlenme et, saatlerdir uyumuyorsun diye öğüt veren devlet adamları, uyarıyı sallamayan bir asker ise eğer Avogadro sayısı, Pisagor kanunu gibi ilim işlerine kafalarının basmaması sonucu başkanım atalım mı nükleeri, verelim mi coşkuyu babında sürekli ortamı gazlamalarını görüyoruz.
Baba akü yok.
Şu şahsiyet ise kendisi tedbirli kıyafette halkın arasına karışıyor ve felaketi bizzat önleme çalışmalarına giriyor. Kim bu dümbük? Tabii ki Amerikan başkanı. Kendisi son ana kadar her şeyi dünyadan saklama gibi bir ibneliğe ön ayak olduktan sonra ben gelmiyorum siz gidin diye kahramanlık taslıyor. Koca koca dalgalar üzerine gelmeye başlayınca da hay beynimin ırzına geçeyim tarzında bir ifade takınıyor. Yani felaket gerçekleşmeden önce Amerikan halkına hakkınızı helal edin adostlar siki tuttuk diye konuşma yaptıktan sonra halkıyla beraber tutmak için kendini sokağa atıyor. iki bin on iki adlı bu yapımda hikayeye göre Afrika sular altında kalmayacak. Yani susuz Afrika yine susuz kalacak. Biz de bu andavallara diyoruz ki e madem her boku önceden biliyordunuz, basın gidin Afrika'ya. O kadar parayı gemiye vereceğinize Afrika'ya yerleşseydiniz böylece sizin yediklerinizden aç çocuklar da faydalanırdı. Ulan Nuh bile adam başı bir milyar euro alsaydı o bile uzay mekiği yapardı. Gemi ne lan? Düşün, dünyada herkes ölüyor. Son gün artık. Bitmiş kanka. Orada dünya ölüyor. Biz John kurtuldu diye seviniyoruz.
Yok amına.
Bu mudur yani? Dünyada gerçekten bir felaket olsa gidip John'u kurtarsak yeter mi? Bu arada bu yirmi adet lüks arabayı nereye taşıyorsunuz? Ya bu kadın? Eski kocan seni aramış. Amanın hatun, dünyanın sonu geliyor. Sizin için uçak ayarladım. Haydin gidiyoruz. Uçak ayarladım. Uçak!
Amına kodumun fakiri uçak diye bir yerlerini yırtarken sanki bir saat önce ikiye ayrılan süpermarkette dünyanın merkezine seyahate yaklaşan sen değilmişsin gibi bizim buralar sakin, burada boyu aşmıyor, ne dünyanın sonu Allah sen demek niye? Ulan dünyanın sonu gelmiş. Hazırlatmışsın gemileri. Varsa yoksa egzotik hayvan dolduruyorsun. Fil, şempanze, zebra, zürafa, goril kaynıyor gemi. Lan bir de at al, koyun al, inek al, ne bileyim bir tavuk al. Sular çekilince etinden, sütünden, yününden yararlanırsın. Yahu gorile tarla mı sürdüreceğiniz? Dedik ya bu bilim adamı arkadaşı ilk başlarda kimse sallamıyor diye. Herhalde sallamazlar. Elinde iki üç sayfayla gidip hacılar dünyanın sonu geldi dersen sana birkaç sayfa daha karala öyle gel derler. Gerçi sonradan yine iki üç sayfayla gelen bilim adamına hmm, hazır ol başkanla görüşeceksin diyen yöneticiyi de yönetici yapanın Allah bin belasını versin diyoruz. Bizde olsa kıyamet mıyamet dinlemezler. İkametgah, sabıka kaydı, tecil belgesi, sağlık raporu, kan tahlili ve annenin kızlık soyadının ilk ve altıncı harfini isterler. Ha bir de onaylıyorsan üçe basarsın. Yani biz iki bin on ikiden şunu öğrendik. Hemen Ümit Burnu'ndan dört beş dönüm arazi almak lazım. Kısacası felaket pornosu, <clears throat> pardon, kıyamet konulu bu yapım bizim için filmdir. Oğlum zırt pırt da parodi isteyip durmayın. Millet bir yapım için kaç yıl uğraşıyor. Biz burada bir parodi için ne kadar emek sarf ediyoruz bilen var mı? Hayır abi konuşacağım. Bir saniye. Hayır bu kadar kolay mı zannediyorsunuz? Hayır burada bu video kolay mı? Hayır bir dakika abi. Hayır, bu video burada kolay mı yapılıyor zannediyorsunuz? Ben burada konuşurken ne emekler sarf ediyorum? Bırak abi konuşacağım. Konuşacağım bırak.